Herkese On Records Podcast'in Süper Lig programı olan Orta Nokta'nın ikinci bölümünden selamlar. Ben Oğulcan Aydın, yayın partnerim Kerem Akbilek bugün maalesef bana eşlik edemeyecek. Kendisinin ufak bir rahatsızlığı var. Kendisine çok geçmiş olsun diliyorum. Ve kısa bir program yapacağım. Serimizi devam ettirmek adına. Çok beklemeden puan durumuna geçiyorum. Derbi haftasının içerisindeyiz ve uzun süredir Galatasaray ve Fenerbahçe'nin cami olarak yarışlarda birebir olduğunu görmüyorduk. O yüzden iki büyük kulübün birbirleriyle olan yarışlarından ötürü büyük sükseler, büyük kavgalar ortaya çıkıyor. Her iki kulübün de yönetiminden futbolcusuna, taraftarından teknik direktörüne gergin olduğunu gözlemliyoruz. Maalesef saha dışı etmenler saha içinden daha çok sansasyon yaratıyor. Bu da bir nebze olsun seyir zevkimizi baltalıyor. Ancak hiç moral bozmuyoruz ve bir şekilde saha içine odaklanmaya devam ediyoruz. 17. hafta fikstürüne geçeceğim. Bugün Fenerbahçe ve Galatasaray üzerinde konuşacağım. Çünkü Beşiktaş bay geçti ve derbi haftasındayız. Menümde şu şekilde: Antalyaspor, Fenerbahçe, Ankaragücü, Galatasaray. Bu iki maça kısa bir değinip ardından derbiye dair ufak öngörülerimle sizlere eşlik edeceğim. İlk olarak Antalyaspor maçına başlamak istiyorum. Fenerbahçe tutuk başladığı maçta ilk golü yedikten sonra oyunu ele aldı. Antalyaspor Fenerbahçe'yi geride kabul edeyim, orta alanda da ani preslerle rakibinin direncini kırayım oyunu oynadı. Bir de Fenerbahçe'nin rakiplerin Abdullah Avcı sonrası ara pas ile çizgisi önde olan Fenerbahçe'nin yer yer Fenerbahçe'yi bu ön alan çizgisi, o hat avantaj sağlarken yer yerde bu şekilde dezavantajlar yaratıyor. Antalyaspor'da bunun üzerine çok gitti açıkçası. Ben tribündeydim bu maçta ve sürekli şekilde Antalyaspor'un ara toplarla Fenerbahçe'nin o savunma hattını yarmaya çalıştığını gördüm ama Salay ve Serdar Aziz özellikle bir bireysel hatada bulunmadılar. Bir yerden sonra zaten Antalyaspor topu tamamıyla rakibe bıraktı. Fenerbahçe de rakibinin üzerine gelmesine çok müsaade etmedi. Bunda maçın başında planı adam adama kuran ve bu da aslında işleyip 1-0 öne geçmesini sağladı Antalyaspor'un. Bu plan işlerken skoru almışken Antalyaspor bir şekilde oyunu tutarım diye düşünmüş olmalı ki Nuri Şahin devre arasından sonra o markaj savunmasını bırakıp alan savunmaya dönen bir kurguya geçti. Bu fleksibilite olarak gözükse de Skor olarak her ne kadar skorlar üzerinden futbolu tartışmayı çok sevmesek de Fenerbahçe'nin erken gollerle öne geçmesini sağladı. Çünkü ne zaman Antalyaspor'dan bir kişi inisiyatif alıp topla çıkmaya çalışsa Antalya'da savunma kurgusunun aniden bozulduğunu gördük. Yani ben şunu gözlemledim açıkçası, bu ne kadar doğru bilmiyorum. Antalyaspor çok güzel bir plan kurmuş 0-0 üzerine. O 0-0'ı çok iyi oynadılar. Belki de Nuri Şahin o 0-0'ı bir şekilde bulmak istiyordu. Ama bazen goller krema niteliğinde olmuyor da oyunu bozan bir plana dönüşüyor. Çünkü Antalyaspor hiç 1-0'ı oynamayı tahayyül etmiş gibi gözükmedi Fenerbahçe karşısında. Ya şöyle bazı sekanslar var. Fenerbahçe fizik üzerinden okunan bir takım sezon başından beri. Ben de bunu çok fazla yineliyorum. Ama bu maç özelinde topla oldukça mahir bir Fenerbahçe gördük. Yani topla oyunu dikte edebildi rakibine Fenerbahçe. Bu çok fazla gözlemlediğimiz bir şey değildi. İç sahada oynadıkları Giresunspor maçı olsun, iç sahada oynadıkları Sivasspor maçı olsun. Çok fazla buna dair B planı sinyalleri vermiyordu Jorge Jesus. Ama bu Antalyaspor maçıyla birlikte belki de Jorge Jesus'un da kafasında bazı şimşekler çakmış olabilir. İşte az önce bahsettiğim o sekanslar Fenerbahçe belli bölümlerde, elimizdeki veriler de bunu söylüyor. Pas oyununu en üst seviyelerde oynadı Türkiye Süper Lig standartlarında. Tabii bunu işte az önce bahsettiğim gibi Nuri Şahin'in de kurgusunu değiştirmesiyle de alakalı bir durum var. Hem elindeki personel seviyesi de aslında bu B planını uygulamasına izin verdi diyebiliriz Jorge Jesus'un. Yani çünkü oyuncu değişiklikleri oldu. Atıyorum maçın bana göre X faktörü olan Miguel Crespo oyundan alınmasına rağmen Fenerbahçe'de girenler çıkanları çok da aratmadı diyebilirim. Çünkü ikinci yarıda Antalyaspor'a ve tehlikeler yakaladı, tehlikeler buldu ama bu tehlikeler çok bireysel performanslara dayalı. Fenerbahçe'ye planlı bir şekilde üstüne gideyim, hücum yapayım oyununu oynayamadıklarını söyleyebilirim. Biraz ben şeye benzetiyorum Fenerbahçe'nin bu oyununu. Çok fazla orta saha üzerinden okunan bir takım bana kalırsa. Çünkü Fenerbahçe orta alanı Antalyaspor'un her delişinde büyük tehlikeler yarattılar. Bu çok spesifik bir yorum olarak gözükmeyebilir. Fakat şöyle bir şey var.
Oyunda sağ parsellerine baktığımızda, o ön alan hattına baktığımızda Salah'ın neredeyse orta sahaya eklemlendiğini görüyoruz. Ferdi'nin bir dördüncü, Salah'ı da sayarsak beşinci orta saha olarak gözüktüğünü görüyoruz. Yer yer Osayi de bu yönde oyununu kendi portföyüne göre gösteriyor. Ben bunu biraz şeye benzetiyorum. Fatih Hoca'nın vardır 12-13'te 12-13 sezonlarında Ebu Riyarlı bir sistem. Yani orta alanı istasyon beklerle birlikte hem güçlendirip hem de kanat oyunundan ziyade oyunu daraltıp rakibi de orta alandan yıkmak üzerine. Fenerbahçe bunu gerçekten çok iyi yaptı. Yani sezon başında aslında Jorge Jesus'u eleştiren insanlar olmuştu. Hem medyada hem taraftarlar bazında. Bu kadar çok oyuncu alınır mı? Bu kalabalık rotasyon ne işe yarayacak diye. Fakat şu andaki eldeki personel sayısı nicelik anlamında ve hatta fizik olarak bakarsak şayet fizik özelliğinde değerlendirirsek nitelik anlamında Fenerbahçe'ye gerçekten çok büyük bir avantaj sağlıyor diyebiliriz. Fenerbahçe'ye dair yorumlarım bunlar Antalyaspor maçına dair. Galatasaray maçına geçiyorum. Galatasaray Ankaragücü maçında tıpkı Fenerbahçe'nin olduğu gibi, yaşadığı gibi 1-0 geriye düştü Galatasaray. Taylan'ın çok güzel bir röveşatası. Ama Galatasaray'da şöyle bir reaksiyon vardı. Yine aslında İstanbulspor maçına paralel bir şekilde Galatasaray ilk yarıları gayet iyi oynuyor. Bu da nasıl gerçekleşiyor? Mertens daha diri, Gomis daha diri maçların en başında. Yani ilk 30-35 dakikada ön hatta yer alan ayakların daha çok iş yapabildiğini görüyoruz. Ben sürekli bunu yineliyorum işte. Fenerbahçe ne kadar personel sayısıyla birlikte fizik olarak ezilmiyorsa Galatasaray'da bir o kadar fizik olarak ezilmeye teşne bir yapıda şu anda. Ben burada hem Kerem'e hem de kendime de bir paye vermek istiyorum açıkçası Galatasaray maçında o iki golden bahsetmişken. Barış Alper Yılmaz'ın yani bir santrafor edasıyla, Burak Yılmaz edasıyla çok güzel bir kafa golü attığını gördük. Ve ardından da Gomis'in inanılmaz santrafor bir içgüdüsüyle attığı müthiş bir gol var. Orada da Galatasaray açıkçası ben forvet diyorum hala Barış Alper'e ama iki santrafor golü bile İstanbulspor karşısında skoru bulmuş oldu. Düzeltiyorum, Ankaragücü karşısında. Yavaştan da oyunun skor özelinden içerisine bakıyorum. Galatasaray 4 eksiğinin yanında geçen hafta da bahsettiğim gibi Patrick Van Aanholt'un ilk 11'de oynaması gibi bir eksiğiyle maça başladı. Yine Patrick Van Aanholt sol bekte olması gerekirken, yani Galatasaray'ın savunmada dizilişinde solda olması gerekirken rakip yarı alanının sağında birilerine basarken gördük kendisini ve açtığı o alanda artık bir yerden sonra Ankaragücü'nde hiçbir şekilde Ankaragücü'nün kendisine göre sol tarafını zorlamadığını ve Ömer Erdoğan'ın bir bek iki kanatla Van Aanholt'un kanatı üzerinden tehlikeler yarattığını gözlemledik. Van Aanholt'un gerçekten Galatasaray için oyunu çok fazla bozduğunu ben düşünüyorum. Zaten Galatasaray dün idealinden de çok uzaktı. Çünkü topu basabilecek sadece Mertens vardı ve işin ironik bir kısmı var. Mertens'ten sonra topla oynayabilen iki isim stoper Nelson ve Abdülkerim. Yani bu ne kadar Galatasaray Ankaragücü'ne karşı zorlanmış olsa da makul sebepler de sunuyor. Çünkü ne Berkan ne Mitso topa basıp işte biraz topu tutalım, topu tuttuktan sonra bir şekilde ön alanda tehlike yaratabiliriz veya geçiş hücumu kovalayabiliriz diyebileceğin futbolcular değil. Böyle olunca da ne oluyor? Böyle olunca ne kadar topu kapsan da topu kaptığın gibi geri veriyorsun. Ankaragücü'nde açıkçası beğenilmeyen ve haklı olarak yollanan bana kalırsa Emre Kılınç ve Taylan'ın topla oynama meziyetlerini gördük. Yani ben şunu söyledim. Emre Kılınç bugün Galatasaray forması altında olmuş olsa Galatasaray çok daha rahat bir top oynardı. Yani tabii biraz da egzajere ettiğimi söylemeden geçemeyeceğim. Galatasaray idealini arıyor o yüzden. Yani Sergio'nun, Torreira'nın yokluğuna bir de boyun yokluğunun eklenmesi, en azından hani boy olsa belki bir dinamizm katabilirdi. Yani Berkan haricinde o dinamizmi katabilecek ikinci bir ismi göremedik maç boyunca. Çünkü yine o müzminleşen, artık belki basma kalıp ifadelere dönüyor bu ama sürekli bir şekilde ikinci yarılarda fizik olarak geriye düştüğünü görüyoruz Galatasaray'ın. Burada Okan Buruk'un rakibe top bırakma tercihi de sorgulanır hale geliyor. Çünkü 3 haftadır üst üste bu yaşanıyor. Topu bırakıyorsan Mertens'in sahada kalması anlamsızlaşıyor mesela. Hani Barış Alper daha erkenden ileri atılabilirdi. Yusuf Demir, biliyorum evet şu an her ne kadar kendisini bulamamış olsa da Yusuf Demir daha erkenden atılabilirdi.
Bu biraz da Galatasaray bench'i ile alakalı sinyaller veriyor. Kötü sinyaller veriyor. Yani devre arasına kadar Galatasaray'ın hafta sonu Fenerbahçe'ye kaybettiği denklemde dahi puan farkını bir maçta tutabilecek olması bana kalırsa önemli. Çünkü bench'ten girip bir şekilde o fiziksel yorgunluğu, o fiziksel ezilmeyi engelleyebilecek X bir kişiyi göremiyoruz. En azından asların olmadığı denklemde. İşte bu kalifiye personel eksikliği de kurgu değişmeli mi? En azından bir B planı, bu B planına göre oynanması gereken bir futbol olmalı mı gibi soruları da bana kalırsa getiriyor. Çünkü bu bir SOS mi diye düşünüyorsun ama bir yandan da 3 haftalık bir süreç içerisinde her ne kadar bahsettiğim gibi ideali bulamamış bir Galatasaray kötü oyunuyla 3 puanı kazanmış olsa da bu şampiyonluk alameti olarak da yorumlanabilir. Ama bazı şeyler de bazı zamanlar tolere edilemeyebilir. Böyle bir Galatasaray'la alakalı iki taraflı soru var. Hem olumlu hem olumsuz. Bu yüzden de Galatasaray hem bir şekilde aslında skoru tutmuş olması değerli ama sürdürülebilirliği de tartışılır. Galatasaray'ı da ben bir kenara bırakıyorum ve derbi yorumlarıma geçiyorum. İşte derbiye iki takımın avantajlarını ve dezavantajlarını koyduğumda Fenerbahçe aslında bir adım öne çıkıyor. Özellikle de bu hafta olması itibariyle. Ya belki ideal bir futbol evreninde en azından Galatasaray için örneğin Dünya Kupası öncesi bu kadar telaşlı olmasına gerek yoktu Galatasaray'ın. Çünkü kadrosunda sezon başındaki planlamaya göre var olan takım çıkabilirdi Fenerbahçe'nin karşısına. Ama şu an Icardi'nin sakatlıktan dönecek olması, işte Torreira'nın cuma akşam geleceği söyleniyor babaannesinin cenazesinden. Ona da başsağlığı diliyorum. Sergio Oliveira'nın aslında Dünya Kupası arası boyunca sakatlıktan çıkmış olması, her ne kadar Sivasspor maçında oynamış olsa da. İşte Sacha Boey geri dönecek belki. Ama Patrick Van Aanholt mu olacak? İşte 3 yerli kuralında Kazımcan olmadığı için o 3. yerli kim olacak? İşte Abdülkerim, Barış, Kerem mi çıkılacak? Veya işte bir Berkan eklemesi mi sol bekte olacak? Ki Berkan kadroda olmayı hak ediyor gibi gözükse de Sergio Torreira'yı da bozmak isteyeceğini ben düşünmüyorum Okan Buruk'un Fenerbahçe maçında. İşte tam da o formun ödüllendirmesi olarak sol bek Berkan izleyecek miyiz mesela? İşte bu tür soru işaretleri var Galatasaray'ın en azından bu hafta özelinde.
Yani Fenerbahçe ile alakalı ise şunu söylüyorum. Yine az önce bahsettiğim gibi o personelin niceliği ve fiziksel olarak niteliği, ayrıyeten o B planını Antalyaspor maçında ortaya koyabilmiş olması hem bir özgüven vermiştir Fenerbahçe'ye, hem de ayrıca şunu da söylüyor Fenerbahçe için. Fenerbahçe bir şekilde yorgun gözüken ve tam olarak formunu bulamamış Galatasaray'a karşı üstünlük kurabilir mi? O orta alan hakimiyeti çok fazla etkileyecek. Çünkü kanatlar olarak değerlendirdiğimizde, tamam az önce de bahsettiğim gibi Fenerbahçe belki orta alandaki eklemlemeleriyle birlikte 5-6 kişi gibi gözüküyor ama yine Ferdi'nin, Samuel'in bir stabilizasyonu var orada Fenerbahçe için. Ama Galatasaray'da Sacha Boey haricinde diğer kanat kim olacak? İşte az önce de dediğim gibi belki bir yerli kanatlardan kısılacak. Belki bir yerli beklerden kısılacak. Yani Galatasaray'ın bekleri ve kanatları tartışılmaya müsait. Bu da yine Fenerbahçe'ye bir adım öne koyuyor. Galatasaray için olumlu yanlara geçecek olursak 0-0'ı daha iyi oynadığını Galatasaray'ın söylememiz gerekiyor. Fenerbahçe için ise şöyle bir durum söz konusu. Fenerbahçe 1-0'ı bulduğunda, momentumu da arkasına aldığında Hatayspor maçında gördük Fenerbahçe üzerinde. Hatay aslında 0-0'da pozisyonlar buldu. Offside gerekçesiyle iptal edilen bir gol buldu. Fakat golü attıktan sonra Fenerbahçe 1-0'ı, Antalyaspor maçında 2-1'i, o bir farkı gayet koruyabiliyor. Buna göre oyun oynayabiliyor. Galatasaray'da ise işte 0-0 iyi oynarken atıyorum bir öne geçme durumunda skoru ne kadar koruyabileceği muamma gibi gözüküyor. Yani belirli skorlar var ve bu belirli skorlar üzerinden oynanacak oyunlar maçı çok şekillendirecek. Tabii bir Fenerbahçe'nin sertlik anlayışından ötürü bazı kart cezaları çok fazla gündeme gelmişti. Sürekli zaten Jorge Jesus'ta kaybettiğimiz bütün maçlar kart cezaları üzerinden gerçekleşti diye kendisini savunmuştu. Belki Galatasaray maçında yine böyle bir şeyle karşılaşabilir mi Fenerbahçe? Maç içerisinde çok fazla dengeyi değiştirebilecek unsur var. Çünkü ortamın çok gergin olduğunu gözlemliyoruz. Tam da bu yüzden çok fazla hem Fenerbahçe'yi etkileyebilecek, belki de Galatasaray işte kırmızı kartları fiziksel olarak değil daha farklı etmenlerden ötürü gördü. Ama o etmenlerde olmasa bile maç içerisinde Fenerbahçe'yi taraftarı olsun bir şekilde kafası saha dışına çıkıp konsantrasyonu bozulup bir kart Galatasaraylı bir futbolcu görebilir vesaire.
Böyle bu tür spekülatif şeyler de aslında ortaya atılabilir. Elbette işte ev sahibi avantajı var. Yani Fenerbahçe'nin Beşiktaş ve Trabzonspor maçından farklı olarak ben bu sefer topu da alacağını düşünüyorum. Çünkü Galatasaray'a topu bıraktığın zaman Sivasspor maçında olduğu gibi zemin, koşul vesaire fark etmeden Galatasaray bir şekilde skoru üretebiliyor öne geçme özelinde o 0-0 oyununda. Ben Jorge Jesus'un topu bırakayım ve Galatasaray oynasın oyunu oynayacağını düşünmüyorum. Ama Okan Buruk'un da geçmiş karnesine baktığımızda Başakşehir maçında aslında %40 da top oynayıp Başakşehir'i 7-0 yendiğini gördük. Okan Buruk'un kendi kariyerinde Akhisarspor'da olsun, Başakşehir kariyerinde olsun daha az topla oynayarak daha iyi skorlar elde edebildiğini gördük. Tırnak içerisinde büyük maçlarda. Burada da belki böyle bir denge gözetilebilir. Bu dengelerde neye gebe ben gerçekten çok merak ediyorum. Yani bana kalırsa güzel bir taktik savaşı izleyeceğimizi düşünüyorum. Herkese teşekkür ediyorum yorumlarımı dinledikleri için. Kısa bir yayın olacağını söylemiştim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.